Sevgilim merhaba öncelikle.
Nihle merhaba.
Ee, seni çok özledik. Gerçekten çok özledik. Ben burada, evet ben burada çok kalabalık bir yalnızlıktayım ama kardeşlerim sağ olsun.
Küçük yengemiz.
Oğuz iki Cabbar sağ olsun.
Evet.
Ee, benim yanımda oldular. Gerçekten çok geçmiş olsun dileklerimizi tekrardan buradan sana yolluyoruz. Ee, sensiz buranın benim için tadı tuzu çok yok. Sadece erkekler evinde makara yaptığımız zaman da e, çok keyifli geçiyor. Onun dışında gerçekten keyfim, tadım tuzum hiçbir şeyim yok. Senin değerini, kıymetini gerçekten çok da iyi, daha iyi anladım. İyi ki o kapıdan içeri girmişsin de iyi ki seni tanımışım. Seni çok seviyorum sevgilim. Bugünler de geçecek. Tekrardan burada seninle mutlu, huzurlu bir şekilde hayatımıza devam edeceğiz.
Yeah.
Gerçekten çok zorlanıyorum. Öyle bir şekilde girmişsin ki hayatıma, öyle bir bağlanmışım ki sana. Gerçekten aklım almıyor. Nasıl böyle oldu? Nasıl böyle bir büyük bir özlem duygusunu yaşadım. En son askere gittiğim zaman da ailemi bu kadar özlemiştim. İyi ki varsın. İyi ki hayatımdasın. Seni çok seviyoruz. Öpüyorum seni kocaman.
Nihle küçük yengecim, lütfen artık gel. Az kaldı zaten gelmene. Bekliyoruz. Bu adam kendini burada deli gibi bir şey yaptı. Gerçekten zor günler yaşıyor. Bir an önce aramıza katılmanı diliyoruz.
Evet.
Seni çok seviyoruz.
Seni çok seviyoruz. Meleğim, iyi ki varsın. İyi ki seni tanımışım. İyi ki sana aşık olmuşum. Bunlardan hiç pişman olmayacağım. Seni öpüyorum kocaman sevgilim. Bay bay.
Bay bay. Hadi bakalım.
Hadi seni sağ ol kanka geldiğin için.
Rica ederim kanka. Çok iyi ya. Nasip olur mu be?
Olur olur.
Buradan e, Nilay.
Beni en sonunda çok evde eşantiyon gibi takılmamdan dolayı buraya alladığınızı biliyorum. Teşekkür ederim. Ben burada takılayım. Eee Nihle aşkım ne var ne yok. Seni çok özledim. <laughs>
Aşkım.
Aşkım. Aa. Bak sen buradaymışsın gibi konuşayım mı? E prensesim nasılsın? Nasıl oldun?
İyiyim. Çok iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Sanki böyle hologramını buraya yansıtmışlar gibi bakıyorum şu anda. Nasılsın?
Evet, oradaymışım gibi hayal edebilirsin.
Evet, şu anda tam buradaymışsın gibi. Nasıl gidiyor bir tanem?
İyi gidiyor. İyileştim sayılır.
İ- İyileştin, iyileştin artık sanki birazcık. Artık iyileş lütfen, yoksa ben burada kafayı yemek üzereyim.
İyileştim. Yok yok. Kafayı yeme. Büyük ihtimalle yarın geliyorum.
Yani deli gibi dolanıyorum bir tanem. Artık bu kadar sensizliğe dayanamıyorum.
Sen dayanıyorsun galiba. Hep hiç iyileşmiyorsun. İyileşmek için çaba göstermiyor musun?
Aşkım gösteriyorum tabii ki.
Aşkım ama lütfen birazcık göster artık. Cidden çok zor durumdayım. Demin gittim kameraların karşısında oturdum böyle. Yine senin, sen varmışsın gibi konuştum. Yanıma ayımızı alıyorum. Hep dolanıyorum böyle salak salak ortalıkta. Git cidden deliye vurdum kendimi iyice.
Çok görmek istiyorum o sahneleri biliyor musun?
Ben o sahnelere değil de gerçekten seni çok görmek istiyorum. Ama bu gerçekten birazcık şey oldu. Hmm, nasıl desem?
Hı.
Bana bir sınama gibi oldu. Ama çok sınandığımı düşünüyorum artık. Sanki bu bir tık fazla. En son askerdeyken annemle ablamı çok özlemiştim bu kadar. Ee, hatta artık daha fazla seviyeye geldi bir tanem.
Çok mu özledin? Ben de seni çok özledim.
Ya, yani ben çok özledim. Bunu her zaman dışarıda konuştuğumuzda da set dışında konuştuğumuz zamanda da sana belirtiyorum. Gerçekten vallahi zorlanmaya başladım artık iyice.
Biliyorum ben de. Benim için de çok zor. Gerçekten
Zor mu gerçekten?
çok çok zor.
Peki bu görüşmediğimiz dönemlerde farkına vardığın bir şeyler oldu mu? Beni gerçekten bu kadar fazla özlediğinin farkında mısın sen de? Ben çok farkına vardım. Çünkü böyle bir aşırı bir yoğun bir duygu var. Sen olmadığın zaman da burada bende.
Ben diyorum ya sana işte normalde özlemezdim diye ve bir gün arada bile çok özlüyordum ama şimdi çok ayrı.
Yani
Çok çok özledim.
evet, değerinin çok daha fazlası fazla farkına vardım gerçekten.
Diyorum sana.
Ee, bu birazcık böyle her yaşadığımız şey sanki bizim bir sınavımızmış gibi geliyor ve hep bundan e, nasıl desem bir tanem. Şu an gerçekten sen varmışsın gibi <laughs> konuşuyorum, yanıma bakıyorum. <laughs> Deli gibi oldu. <laughs> İyice deli gibi bir şey oldum. Ee, sanki sen varmışsın gibi takılıyorum burada. Ama ya, olmuyor artık, yoruldum, çok zor.
Ya yapma Oğuz. Gerçekten üzülüyorum.
Ben de çok üzülüyorum. Ama yani sana duygularımı ve fikirlerimi belirtmek zorundayım.
Biliyorum. Bu, böyle yapma.
Sen beni görüyor musun şu anda?
Evet.
Görüyor musun?
Evet.
<laughs> Aşkım yeter artık. Ben de seni görmek istiyorum.
Yarın. Yarın beni göreceksin.
Yarın mı? Kesin mi yarın?
Evet.
Net.
Kesin diye evet. İyiyim çünkü.
Ya kesin demeyelim de şimdi kesin dediğimiz zaman da bazen olmuyor. İnşallah diyelim.
Evet.
Seni görmek seni görmek istiyorum artık.
İnşallah.
Çünkü böyle birazcık dışlandım gibi sanki burada.
Ya işliyorlar.
Çok çok kalabalık bir yalnızlıktaymışım gibi.
Aşkım cidden çok üzülüyorum, yapma.
Tamam tamam üzmeyeceğim. Ben sen iyi ol yeter. Ben e, her şeyi çekerim zaten burada. Sen hani zaf...
Yarın beraber oturalım mı? Sarılacağız.
Evet. Sadece sarılsak bile yeter bana.
Evet, ben de en çok onu istiyorum.
Yani zafere giden yolda her şey mübahtır derler. Ne yapalım, çekiyoruz. Yapacak bir şey.
Bu iyi oldu yani öyle dediğine göre.
Ce- Cefa bildiğin ya, cefa. Ama yani nasıl desem, iyi de mi oldu bilmiyorum.
Değerimi anlamışsın.
Ne?
Değerimi anlamışsın ya.
Değerini ben zaten biliyordum bu arada. Zaten sen de bunun farkındaydın ama olmadığın zamanlardaki değerini tabii ki de çok daha fazla anladım. Çünkü bu şey gibi oldu. Sanki o bir aylık araya girmişiz gibi oldu. Ama ben buraya geliyormuşum ve sen yoksun. Delirmelik yani resmen.
Neyse ki yarın son. Yani bugün son. Yarın oradayım.
İyi. Bekliyorum seni.
Tamam. Of, çok
Ne oldu?
çok özledim.
Sen iyisin ama değil mi? Kendini iyi hissediyorsun.
Evet, iyiyim iyiyim.
Tamam sevgilim. Çıkıyorum ben şimdi.
Tamam.
Akşam konuşuruz.
Tamam. Tamam.
Öpüyorum seni kocaman sevgilim. Dikkatli ol.
Ben de.
El sallıyorum şu an, görüyor musun?
Ben de hesap.
<laughs> Göremiyorum aşkım seni. Öptüm, öptüm seni.
Öptüm, hadi bay.